Herkese merhaba arkadaşlar. Santrafor kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Ben Volkan.
Bugün sizlere hepimizin bildiği bir oyunu futbola yorumlayacağız. Passaparola futbol oyunu oynayacağız. Bugün bir konumuz var. Volkan'la o konuğumuz yarışacak. Kimin önce başlayacağını taş kağıt makas oyunuyla belirleyeceğiz. Oyunu kazanan kağıtlardan birini seçecek. Kaybeden ise yarışmaya ilk başlayacak olan kişi olacak. Şimdi misafir konumuz geliyor. Muhammed.
Muhammed'i bir alkış alalım. Muhammed Bey. Buyurun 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 buyurun.
Bakalım bugünkü yarışma nasıl olacak?
Lütfen lütfen. Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldin Muhammed. Muhammed hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin canım benim tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi yarışmanın formatını anlatıyorum ben size.
Şeref verdin. Evet.
Passaparola hepimiz biliyoruz. Doğru bilirseniz doğru diyeceğim. Yanlışsa yanlış ikinci bir cevap yok. Pas derseniz sonra tekrar dönme fırsatınız olacak ama süreniz yeterse. Sessiz harflerle olan cevaplar 5 puan. Sesli harflerle olan cevaplarımız 10 puan olacak. Ama bir de sizlere bir harf seçmenizi istiyorum. O harfte sizin jokeriniz olacak. O harfte olan soruyu bildiğinizde 20 puan eklenmiş olacak.
Çok güzel, eğlenceli
Tamam.
Şimdi öncelikle Volkan'a soruyorum.
bir şeye benziyor.
Hangi harfi seçiyorsun joker olarak?
Usta benim adım Volkan ve Arif olsun.
V harfi Volkan'ın. Sen Muhammed.
Bu mantıkla ben de M diyorum.
O zaman M harfi de senin. Ya bu soruyu bilirseniz M harfiyle olan V harfiyle olan 20 puan alıyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Ona göre hanginizin önce başlayacağını taş kağıt makasla belirleyelim. Taş kağıt makası kazanan kartlardan birini seçiyor. Kaybedense oyuna ilk başlayacak olan oluyor.
Okey. Taş kağıt makasla başlıyoruz Mami.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Bir.
Ben başlıyorum.
Tam taktik yemedi lan.
Üç,
Ya şimdi
Normalde taktik var ben söyleyeyim size.
bir de mi?
İlk başta taş kağıt makasla kişi taş yapar. Ben de her zaman kağıt yaparak kazanırım. Bu makasla başladı.
ben de her zaman ben de her zaman makas ya yemin ederim.
Üçte kazanır diye şey yaptım ben ama.
Ne yok tek.
Tek mi?
Tek yaptık.
He gerek.
Erkek kişi olma tek
Tamam.
Geri erkek işi.
Tamam.
yaptık.
He.
Tamam sıkıntı yok.
Şimdi sen seçeceksin ki yarışan benim. Doğru mu?
Evet.
Tamam kazanan benim ben seçiyorum.
Kazanan sensin.
Sağ taraftakini seçiyorum.
Hayda.
Bu sorular senin.
Politik bir cevap mı vardı acaba burada?
Yok. Kesinlikle <laughs> doğaçlama.
Bu sorularda ilk başlayacak olan Volkan. Tamam.
Okey.
O zaman seni arkaya alıyoruz. Evet şimdi yanımda Volkan var. Volkan'la başlıyoruz. Sorular alfabetik gidiyor. 24 sorudan oluşuyor. Volkan zaten V harfini seçmişti Joker olarak. Şimdi hazırsan başlıyorum Volkan.
Başlayalım.
Şimdi 24 soru var. 4 dakikadan oluşuyor süremiz. Bilemediklerine pas dersin. Vaktimiz kalırsa geri döneriz zaten.
Tamam.
Ben sana harfleri söyleyeceğim soruyu sorarken. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Messi hangi Alman çok uluslu spor giyim firmasının elçisidir? A.
Adidas.
Doğru. Dört büyüklerde forma giymiş, iki kez gol krallığı yaşamış, şu an teknik direktörlük yapan eski milli futbolcumuz. B.
Burak Yılmaz.
Doğru. 55 İskoçya Premiership şampiyonluğu olan doğru.
Celtic.
19 yıl Juventus forması giymiş, İtalya ile Dünya Kupası kazanmış gol kralı futbolcu. D.
Del Piero.
Doğru. Uzunca bir dönem Süper Lig'de olan ancak şu an 3. Lig'de bulunan Batuhan.
Eskişehirspor.
Doğru. Edin Dzeko'nun bu sezon formasını giydiği takım F.
Fiorentina.
Doğru. Real Madrid'le 5 Şampiyonlar Ligi kupası kazanmış. Futbolu 2023'te bırakan Galler milli takımının efsane futbolcusu G.
Ge- Gareth Bale.
Doğru. Inter ile 2 Şampiyonlar Ligi finali oynayan ancak kupayı kazanamayan Türk milli futbolcu H.
Hakan Çalhanoğlu.
Doğru. Kadife ayakla kaplı sol ayak sağ kanat Fenerbahçe futbolcusu İ.
İrfan Can Kahveci.
Doğru. 2006 yılında İtalya Serie B'ye düşürülen ve şampiyon elinden alınan kulüp J.
Juventus.
Doğru. 5 Şampiyonlar Ligi kupası bulunan şu an Suudi Arabistan Ligi'nde futbol oynayan Fransız forvet K.
Karim Benzema.
Doğru. Henüz 18 yaşında olmasına rağmen 200 milyon euro piyasa değerine ulaşan İspanyol futbolcu L.
Abi Lamine Yamal'dır.
Doğrudur ha. <laughs> 1986 Dünya Kupası çeyrek finalinde Arjantin ile İngiltere arasında oynanan maçta hangi futbolcu Tanrı'nın eli yakıştırması yaptı, golü atmıştır? M.
Diego Armando Maradona.
Maradona doğru. Borussia Dortmund ile 2010-2011 Bundesliga şampiyonluğu yaşadıktan sonra Real Madrid transferi olan milli futbolcu ne?
Nuri Şahin.
Doğru. Galatasaray'ın UEFA Kupası kazanan kadrosunda yer alan, futbolcu olarak 7 kez, teknik direktör olarak 4 kez Süper Lig kazanan, toplamda 11 zaferle en çok şampiyonluk yaşayan kişi kimdir? O.
Okan Buruk mu?
Doğru. Profesyonel futbol kariyeri Ankaraspor'da başlayan, 2009'da Fenerbahçe'ye transfer olan ve burada 45 metre gol atarak yılın golüne imza atan orta saha kimdir? Ö.
Pas.
Porto'da yıldız parlayan, Real Madrid'de yıldızlaşan, bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen Portekizli stoper.
Pepe.
Doğru. 2002 futbol 2002 FIFA Dünya Kupası en iyi kalecisi seçilen ve 2002 UEFA yılın kalecisi seçilen kaleci. R.
Rüştü Reçber.
Doğru. 2000 yılında Real Madrid'in Inter'e 2 yıl sonra Milan'a transfer olan ve orada 300 maça çıkıp yıldızlaşan orta saha Hollandalı. S.
Sneijder.
Yanlış. UEFA Altın Ayakkabı ödülünü alan tek Türk futbolcu 335 gol ile Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en golcü futbolcu T.
Ee, Tanju Çolak.
Doğru. Kariyerinin en başarılı yıllarını Trabzonspor ve Galatasaray'da geçiren 2010 yılında Ga- Trabzonspor ile Türkiye Kupası ve Süper Kupa kazanan Galatasaray ile Süper Lig şampiyonluğu dahil 2012-2016 yılları arası toplamda 8 kupa kazanan Türk forvet.
Türk Forvet. Umut Bulut mu?
Doğru. 2008-2012 yılları arasında 3 La Liga, 2 Şampiyonlar Ligi, 1 Dünya Kupası kazanan kaleci.
Bir daha söyler misin?
2008-2012 yılları arasında 3 La Liga, 2 Şampiyonlar Ligi, 1 Dünya Kupası kazanan kaleci. Ve
Pas. Pas. Pas.
28 farklı takım çalıştırarak bu alanda rekor elinde bulunan Türk teknik direktör kimdir? 28 farklı Doğru.
Yılmaz Vural.
İtalya, Fransa, İspanya liglerinde toplamda 10 şampiyonluğu bulunan ve bu liglerde 15 kez yılın futbolcusu seçilen İsveçli forvet.
Zlatan İbrahimovic.
Doğru. 2008-2012 yılları arasında 3 La Liga şampiyonluğu, 2 Şampiyonlar Ligi, 1 Dünya Kupası kazanan kaleci ve
Oo, Victor Valdes mi?
Doğru. Profesyonel futbol kariyeri Ankaraspor'da başlayan, 2009'da Fenerbahçe'ye transfer olan ve burada 45 metreden gol atarak yılın golüne imza atan orta saha kimdir? Ö.
Son 10 saniye.
Ö.
Aklıma gelmiyor ya. Ne yazık ki.
Süre bitti.
Ne yazık ki gelmedi aklıma.
Bitti.
Kimdi?
Özer Hurmacı.
Aa, bu arada Ö harfi Özer Hurmacı hayatta hatırlamazdım. Benim aklıma nedense Selçuk Şahin geliyordu. Onun da uzaktan bir golü vardı yanılmıyorsam Galatasaray'a mıydı? Öyle bir golü vardı.
Ben kaç tane doğrun olduğunu şu an söyleyeceğim. Volkan 22 doğrum var. Çok iyi başladın. Puanlamayı birazdan yapacağız yarışmadan sonra.
Tamam.
Muhammed için çok zor olacak. Bakalım 22'yi bulacak mı? Puanlamada nasıl bir puanlama kazanacak? O da önemli. O zaman senin yerini alalım. Muhammed'i bekliyorum buraya.
Teşekkür ederim. Şimdi ben bu sorular hazırlanırken dedim ki ben çok fazla şey yapamam herhalde. Bilgi sahibi değilim hani çok sınıfta kalabilirim diye düşünüyordum ama sağ olsun güzel sorular hazırlamış. Hani bildiğim yerlerden sorulmuş. Birkaç tane soruda sadece takıldım. Takıldıklarımı da sonrasında dönüp cevapladım. Onun haricinde de şu anlık iyi olduğumu düşünüyorum. Muhammed'e başarılar diliyorum.
Evet şimdi yanımızda Muhammed var. Volkan çok iyi başladı. Bilgin olsun.
Evet.
Sen de izledin.
Evet.
Yorum nedir?
Volkan'ın üstün futbol bilgisinden zaten haberdardık hepimiz. Ama bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Ama bana fark etmez. İmkansız biraz zaman alır dedim.
Diyorsun.
Başlayalım görelim.
Hadi bakalım. Yarışmayı izledin zaten biliyorsun.
Evet, evet.
Çok detay vermeme gerek yok. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Tekrardan şu bilgiyi vereyim. Tek cevap hakkımız var. Yanlışsa ben o soruya geçiyorum. Pas deme hakkım var. Geri dönebilir süre, süre yeterli olursa bilgin olsun.
Tamam, tamam.
Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
260 golle Premier Lig tüm zamanların en golcü futbolcusu kimdir? A.
Alan Shearer.
Doğru. Dünya Kupası'nı en çok kazanan ülke. B.
Brezilya.
Doğru. 2015 yılında hangi Ballon d'Or ödüllü futbolcunun adı bir galaksiye verilmiştir? C.
Cristiano Ronaldo.
Doğru. 2006 yılında Fenerbahçe şampiyonluğu son maçta hangi takıma karşı kaybetti? D.
Horozlar Denizli.
Doğru. 2022-2023 Süper Lig gol kralı E.
Pas.
Bir dönem Galatasaray'da da forma giyen, 2007 yılında Bayern Münih'e transfer olan Fransız sol kanat oyuncusu. F.
Fransız.
Çok süremiz yok. İyi düşün.
Frank Ribery.
Doğru. 365 golle Bundesliga'nın tüm zamanların en golcü futbolcusu G.
Bundesliga G. Pas.
Hangi ülke 3 Dünya Kupası'nda final oynamasına rağmen kupayı hiç kazanamadı? H.
Hollanda.
Doğru. Dani Guiza'nın uyruğu neresidir?
<laughs> İspanyol.
Ah Guiza. 2000 yılında Galatasaray'ın Porto'dan rekor bonservis bedeliyle transferi hangi futbolcudur? J.
Jardel.
Doğru. Vincent Aboubakar'ın milli takımı K.
Ha, Aboubakar nereliydi? Kamerun mu?
Doğru. 2020-2021 Fransa Lig 1 şampiyonu L.
Lille. Burak Yılmaz da kadrodaydı.
Doğru.
Yusuf Yazıcı ile birlikte.
İlk Premier Lig şampiyonluğunu hangi takım kazandı? M.
Manchester United.
Doğru. Victor Osimhen'in milli takımı N.
Nijerya.
Doğru. Beşiktaş'ta 2012-2022 yılları arasında forma giyen Hollanda doğumlu Türk asıllı orta saha oyuncusu kimdir? O.
Oğuzhan Özyakup.
Doğru. 2024 pardon. 2004-2010 yılları arasında Fenerbahçe'de forma giymiş 1.86 boyundaki defans. Ö.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
2004-2010 yılları arasında Fenerbahçe'de forma giymiş 1.86 boyundaki defans. Ö.
Pas.
Euro 2008 Türkiye Çek Cumhuriyeti maçında Çek Cumhuriyeti kalecisi kimdi? P.
Petr
Doğru. En çok Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan takım R.
Real Madrid.
Doğru. Şampiyonlar Ligi'ni sadece bir kez Romanya'dan bir takım kazandı. Bu takım hangi takımda? S.
Steaua Bükreş.
Doğru. 2000-2010 yılları arası Juventus'un efsanevi forveti Fransız. T.
Teofilo Gutierrez.
Yanlış. 1930'da ilk Dünya Kupası'nı hangi ülke kazandı? U.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
1930'da ilk Dünya Kupası'nı hangi ülke kazandı? U.
1930'da futbol mu vardı ya? <laughs> Pas.
Fas. 2020 yılında Fenerbahçe'de forma giymiş, şu an Mallorca forması giyen 1.94 boyundaki forvet V.
Vedat Muriç.
Doğru. 2007-2010 arasında Barcelona'da oynayan ama kariyer zirvesini 2010-2018 yılları arasında Manchester City'de ulaşan 1.88 boyundaki fil dişi sahilli orta saha. Y.
Yaya Toure.
Doğru. Fenerbahçe 2008'de Şampiyonlar Ligi çeyrek finali oynatan teknik direktör Z.
Zico.
Doğru. Hemen geriye dönüyorum. 2022-2023 Süper Lig gol kralı E.
Johan Elmander.
Yanlış. 365 gollü Bundesliga tüm zamanların en golcü futbolcusu G. Pas mı diyoruz?
Pas.
Tekrar pas dedik. 2004-2010 yılları arasında Fenerbahçe forma giymiş 1.86 boyundaki defans Ö.
Ö.
Süremiz var mı?
Pas.
Sonun.
1930'da ilk Dünya Kupası'nı hangi ülke kazandı? U.
Uruguay.
Doğru.
<laughs> Hatta Uganda mı diyecektim ne diyecektim bilmiyorum ki.
Bitti.
Süper.
Abi çok zor ama.
Sorular zordu. Yani bu kime gidecek diye merak ediyorum sana geldi.
Arkadaş taş kağıt makasında kaybetseydim keşke. Bu nedir biraderim?
Tercihlerin yanlışmış onu söyleyeyim sana.
Şimdi altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
2022-2023 Süper Lig gol kralı Enner Valencia'ydı. Bilemedin. 365 golü Bundesliga tüm zamanların en golcü futbolcusu Gerd Müller'di.
Ya nasıl bilmem Müller'i ya amcaoğlum.
Onu ama Gerd Müller'di.
Özür diliyorum kendisine buradan selamlar sevgiler.
2004-2010 yılları arasında Fenerbahçe'de forma giyen Önder Turacı'ydı.
Önder Turacı.
Defans 1-8.
Yani çok, çok da iz bırakan bir isim değilmiş.
Biraz zordu, biraz zordu.
Bu biraz
Uruguay'ı bildin. Çok yani son anda çevirdin.
e, evet atma kuvvetim iyidir benim.
İyi oldu. Şimdi senin doğrularını hesaplıyorum. 21 doğrum var. 22 doğrum vardı. Şu an puan hesaplaması yapıyorum.
Ama pu- puan hesaplamasını yapacağız bakalım.
Evet arkadaşlar puanlamayı yaptık. Puanlama aslında birbirine çok yakın. Joker puan etkili olmadı çünkü ikisi de doğru bildi. Ama tabii ki bir kazananımız var. Volkan 150 puan. Muhammed 135 puan.
Aa!
Tutar.
Kardeşim tebrik ediyorum. Çok adil bir adil bir yarışma oldu gerçekten hem.
Eyvallah yarışma için çok sağ ol.
Ben de ikinizi tebrik ederim. Güzel yarışmaydı.
Teşekkür ederim çok sağ ol.
Gel sen de yedin ama işte arada ufak bir puan farkı. Belki de bir sorusu bu şekilde yanılttı.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sanki sorular böyle hani gerçekten bak.
Zorluk derecesi
Hani şunu söyleyeyim. Ayarlanmış da gelmiş gibi nasıl ayarlanmış da gelmiş.
ben ayarladım.
O sorular Muhammed'e değil bana çıkmış olsaydı muhtemelen ben de kaybederdim.
Muhtemelen.
Muhtemelen.
Sendeki biraz şey gibi. Yani Türkçe'de sorular paragraf olunca basit olur ya.
Aynen.
Soru uzundu ama cevabı basitti seninkiler.
Aynen. Benimkiler dediğim gibi hani şeydi. Böyle bilindik sorular olduğu için biraz daha bana ha bilmiyorum bana göre biraz daha basitti. Belki Muhammed de benimkinde zorlanacak.
Taş kağıt makası kazandı ama tercihleri onu maalesef
Evet tercihleri.
Ya misafir olarak geldik.
tercihler önemli.
içerik bilmiyoruz, bir şey bilmiyoruz. Neyse. Bu seferlik böyle olsun. İnşallah bir gün ben de sizi konuk ederim de. Ben
İnşallah inşallah bekleriz her zaman.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere de teşekkür ederim. Güzel yarışmaydı. Muhammed sana da teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Güzel yarışmaydı. Ama işte Volkan'ı biliyorsun.
Rica ederim ben gelmekten, katılmaktan çok zevk aldım.
Yenilmek normaldir.
Yani bir daha olsa bir daha yarışırım. Ama Volkan'la değil çok biliyor. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Valla bu arada ben de hani söyleyeyim iki program oldu daha ikinci program bu. İkinci program olmasına rağmen hani gerçekten yaptığımız şeyler içerik olarak hem bize eğlendiriyor hem de mesela gelen misafirimiz var Muhammed o da eğlendiğini düşünüyorum yani sonuç olarak.
Evet.
Ki soruları hazırlayan Mehmet aynı zamanda gün içerisinde ya telefonda birkaç saat fazla kaydırmaktansa mesela soru hazırladı.
Çok güzeldi.
Eğlenceli güzel şeyler geçiyor. Biz gerçekten eğleniyoruz. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bize destek çıkmak istiyorsanız bunları yaparsanız çok memnun kalırız. Bir sonraki videoda gerçekten görüşmek üzere. Gerçekten görüşmek üzere mi? Şey Osman.
Çiğ köfteci.
Osman elinden de hiçbir şey gelmiyor ya.
Os Osman gerçekten görüşmek üzere gerçekten.
Bu, buradan da Yakup Şef'e selamlar olsun.
Gerçekten sen kazandın.
Evet.
Diyor gerçekten kapanış yapamıyor ustam.
Ostam gibi elimizden hiçbir şey gelmiyor herhalde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.